Arkadaşlar selam. Bugün muhteşem bir video ile karşınızdayım. Efsane bir karın kası antrenmanı yapacağız bugün. Karın bölgenizin her kısmını çok iyi bir şekilde çalıştıracaksınız. Gerçekten karın kaslarınız bugün çok yanacak ve belki de bu antrenman kanalın en zorlu antrenmanı olacak arkadaşlar. Antrenman hakkında bilgi vermeden önce kısaca şundan bahsedeyim. Her hafta Instagram adresimden ve YouTube topluluk sekmesinden her hedefe yönelik evde ekipmansız bir şekilde yapabileceğiniz haftalık 4 farklı antrenman programı paylaşıyorum arkadaşlar. Bulunduğumuz haftanın antrenman programını Instagram profilimdeki Workout Plan öne çıkarılan hikayelerimden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda videolar ve benimle ilgili daha fazla ve güncel bilgiye yine Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi kısaca antrenmandan bahsedeyim ve zaman kaybetmeden hemen efsane antrenmanımıza geçelim. Antrenmanımız 8 dakika sürecek. 8 dakikada 5 tane ana hareketimiz var. Ama bu 5 hareketi 3 parça şeklinde yapacağız arkadaşlar. Daha fazla detay verip videoyu uzatmadan hemen efsane programımıza geçelim. Antrenmanımızın ilk hareketine başlıyoruz arkadaşlar. 30 saniye yapacağız her hareketi. Bu hareketimizi 3 farklı şekilde yapacağız. Toplam 5 ana hareketimiz var. Dediğim gibi. Bu karın kası programını haftada 3 gün yapabilirsiniz. Ya da bir gün yapıp bir gün dinlenip bu şekilde de devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diğer hareketteyiz. 30 saniye ilk hareketi yaptık. Bu hareketi de 30 saniye yapacağız. Yani 3 hareket yapıp 1,5 dakika 5 saniye ara vereceğiz arkadaşlar. Hafif bir silkelenmek için. Eğer daha çok dinlenmek isterseniz videoyu durdurup dinlenebilirsiniz. Şimdi bu şekilde duracağız arkadaşlar. 30 saniye.
Dangerous, I'm addicted to you. I was sipping
Bugün gerçekten çok iyi bir şekilde yanacak karın kaslarınız.
away. Last year my best man hit a stain with bare face. Now he's got a L behind the water's cold case. I wake up with pain sometime and never go away. Wonder why
Gerçekten çok iyi çalıştıracaksınız arkadaşlar.
in my city gritty, gotta keep it on your waist.
Şimdi 5 saniye bir silkelenin arkadaşlar.
I can't lie, I really been addicted to you. All of my attention.
İkinci hareketimiz crunch olacak. Bu şekilde hızlı hızlı 30 saniye yapacağız arkadaşlar. Böyle yukarı Nefes verin.
Yeah, no, I'm sturdy like a Millie Rocket. Skin clear, still look young, Andy Miller knockers. Money in my pocket. Don't call me a money pocket, engine get to rocket.
Bu hareketi de yine 3 farklı şekilde yapacağız.
Baby, even when it's toxic. Crazy like she Britney, but no, she don't shade the knock. No, Russell Wilson way I get low and stay
Şimdi yavaş bir şekilde gelin.
like a touchdown.
Yavaşça geriye gidin tekrar.
Leave that gun around. In my teens, we were acting up and running around. Now we're grown, still get to it if it's necessary. On the ground from January to January. Never met nobody who retired when they were young. So I guess I gotta get it to the cemetery. Getting paid just for rapping is fun. I let up around a month in every February. Yeah. Told him slide no electric. Yeah, it's getting hectic. 777.
Üçüncü hareketimizde 3 saniye burada duracağız arkadaşlar.
Told him slide no electric. Yeah, it's getting hectic. 777. Yeah. 777. Couple of money in my head just to say they did it. Can't lie, I'm so paranoid in the windows tinted.
İyice karın kasınızı sıkın arkadaşlar, sıkabildiğiniz kadar.
Phone numbers when I'm talking 7 digits. Earn it by the day, every second minute. Used to pay me none, look, now they pay attention. Everybody said they drip, but I banned it.
Ve yine 5 saniye dinleniyoruz.
Up the loot to hit the bank. Can't ever change, still roll the chain.
Arkadaşlar üçüncü ana hareketimizdeyiz şimdi.
Enemies close, have me thinking they're friends.
30 saniye
Down, I'll be free until the end.
bu hareketi yapıyoruz.
Feel safe in my hands. Took so many years, I'm just waiting for the wins. I'm in debt to no one but the one who took my sins. I do it for real, there's no reason to pretend.
Bugün hem üst karnımızı hem de alt karnımızı çok iyi bir şekilde çalıştıracağız arkadaşlar.
Add it up, I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, bankroll,
Yine bu hareketi de 3 farklı şekilde yapacağız arkadaşlar.
Everything is on me, oh, you matter what? Told her if it's all me, everything is on me, gon' back it up.
Şimdi bu şekilde
Told ya I'ma do me, why you hating on me? It's not adding up. I do roll
30 saniye yapıyoruz.
I might cop a farm and go act up. Lot of scars, I was cold hearted, now I'm back up. Keep it real, I do this once a month, I don't rap much. I just take the money and go stack up. Only buying Carhartt, car to get tatted up. All that other bull, it don't matter much. You only climb me, I put the ladders up.
Şimdi ilk baştakinin yavaş bir şekilde ineceğiz arkadaşlar. Yukarıdan yavaş bir şekilde inin. Tekrar yukarı çıkın. Yavaş bir şekilde inin. Tekrar yukarı çıkın. 30 saniye bunu yapıp bu hareketimizi de bitirmiş olacağız.
On me, it's not adding up. Add it up. Told her if it's all me, everything is on me. Gon' back it up.
Arkadaşlar şimdi diğer hareketimizdeyiz. Diğer hareket için bu şekilde yapacağız. Bacağınızı buraya getirdiğiniz zaman iyice karnınızı sıkıştırın.
Poppin'. This drive me Tyson with the fade, not the air, my hands.
Yine 30 saniye yapıyoruz bu harekete.
You know it's not, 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 knocking. I'm not the same. Thinking money made me change, nothing else to blame. Bougie stuck up in my way, singing Gucci gang. Gucci, Gucci, Gucci gang. Think I'm Gucci Mane.
Şimdi bu şekilde plank pozisyonuna getirip
In the cut, I got my Vans on.
yana
I'm not selfish, I get on to put my man.
çekiyoruz bacaklarımızı.
Always greedy since the day I got my first safe. 5'7", but I'm 6'8" when I stand on the money pals, money pals, money pals. Need a money counter, I broke my thumb from thumbing down. Wifey on my line, she
Muhteşem bir antrenman oluyor.
mama on my line, asking how I'm dumbing now. I think you only love me 'cause I'm popping. This a layup, this a rebound, then it's driving.
Ve son hareket hemen.
Not the air, my hands rocking. When I link with Buck, knock, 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 knocking.
30 saniyede
Get out my way.
bu hareketi yapıyoruz arkadaşlar.
Throw it to my veins. Like my 2K green or blue, I'm not into games. Focus on your player's face.
Karın kaslarınız iyice yansın.
We throw out what you got on your whole crew late. Every time I drop it, knock, you make the school face. I can't stand to be around people who are too fake. I can't stand to do some business if you're too late. I beat the beat or defeated. I beat the beat or mistreated. I beat the odds deleted. On top, top, I'm ODing. No rockstar with these leather.
Arkadaşlar şimdi antrenmanımızın son kısmındayız.
Calling my phone. They catching on to the buzz.
30 saniye bu hareketi yapıyoruz.
But I'ma go all the way from the soil. She taking me out of this world, bitch, I'ma go wave. Nice guy with a cold shoulder. Yeah, we cool, but I don't know you.
Orta hızda.
I'm off the potion, give me superpowers and I won't stop to the bank roll on supermassive. Big bank for the space chatter. Way up in the squad, NASA.
Asla bırakmayın arkadaşlar.
When I run a race, tell these rap niggas eat my dust.
Yapabildiğiniz kadar yapmaya çalışın. Gün geçtikçe daha da güçleneceksiniz.
Boy, on the level up, way up, near the
Şimdi yavaşça yapacağız arkadaşlar 30 saniye.
cause I see it all through the frames, and I leave it all on the pages, feeling like they want me locked in a cage. They want us all on that fake shit, but I'ma go all the way Abe with it, cause I don't
Muhteşem bir antrenman oldu.
spray the champagne, shower up in the air. Stunner goggles, what the fuck is the flu?
Deneyenleri yorumları bekliyorum arkadaşlar.
She wild off the goose. 12, cause they all on my tail. Hella wild and I break all the rules. Chill, chill, bro, you way out of line. Yeah, I know it's a mood. Bitch, I'ma go all the way up. They keep on calling the buzz.
Gerçekten çok yanıyor.
I got it out of the mud, but I'ma go all the way Bad girl from the soil. She taking me out of this world, bitch, I'ma go.
Şimdi bırakmadan hemen hızlı hızlı.
I'm outrageous with it, going crazy with it. Got the phrase jumping up the waves pushing, got the neighbors tripping, got the trap booming, jumping out the speakers.
30 saniye.
Drip on me, jumping off.
Dayanın.
Go wrist, they couldn't tell me shit, bitch. Nah, bought a fist, cooking the bars, turn a lab into a living kitchen.
Bırakacağınız zaman neden başladığınızı hatırlayın.
The candid image, come from pushing in the S-type with no license, gas loaded windows tinted. Still couldn't see me with the zoom on your little vision. Nah, we are not the same, we got different lenses. No one snapping like it's something real.
Son 10 saniye.
Quick to split it with my day ones. Got the label making bank runs, cause the train of thought like a freight, huh? I'm the type to get a late start. You the type to be afraid, huh? I'm the type to never have things. You the type to have it made, huh? Yeah.
Müthiş bir antrenman oldu arkadaşlar. Gerçekten.
Going this hard, really, I'm the
Of. Antrenman hakkında kafanıza bir şey takıldıysa yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Her sorunuza cevap vermeye çalışıyorum. Video hoşunuza gittiyse ve videoyu faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca büyüyen ailemize de katılmak isterseniz altta bulunan kırmızı abone ol tuşuna basabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Efsane videolar gelecek. Takipte kalın.